Buyurun Ali Bey.
Haber T S nokta com Ali Çil hocam. Göreve gelmeden önce şampiyonluk hasreti çeken Trabzonspor taraftarı vardı ve bu ciddi anlamda baskı oluşturuyordu. Şampiyonluklar ve kupalar geldikten sonra da baskının daha çok arttığını görüyoruz. Çok sevdi sanırım taraftar şampiyonluk kutlamayı. Bu baskı sizin üz-, üzerinizde neler hissettiriyor?
Ee, teşekkür ederim. Ee, şöyle yani çok tekrar ve geçmişe dönmek de istemiyorum aslında. Yani bir baskı da hissetmiyorum. Bir kere Trabzonspor taraftarı bana ve ekibime, oyunculara çok güzel şeyler hissettirdiler. Ben hep güzelliklere anılan şeyler benim için hafızamda kalır. <clears throat> Benim geçen sene burada yaşadığım duygular çok güzel duygulardı. Sağduyulu Trabzonspor taraftarı bunu zaten yolda, orada, burada, her yerde destek veriyor. Şöyle isterseniz, şöyle kısaca bir e, özetleme yapayım isterseniz. E, yirmi iki ay bitti ayın onunda. yirmi bir ay Trabzonspor'da harika işler oldu. üç kupa. beş kupanın üçü alındı. Bir tanesi lig şampiyonluğu. Ee, oyun kalitesi değişti. Prestij, yurt dışına oyuncu satışı. Herkesin saygı gösterdiği bir durum oluştu. Trabzon tra- taraftarı dünyada örnek gösterildi. yirmi bir ay kimse bir şey söylemedi, eleştiri yapamadı. Bu işin içinde bu var, performans işi. yirmi bir ay sıkışmış bir şeyin bazen konuşmalarına da müsaade etmek lazım. Onun için bizim yolumuz uzun, <laughs> uzun bir yol. Bir aydır şampiyon olan takımın daha hazırlık maçlarında denizi bulandırma durumu başlamıştı. Hazırlık maçlarında dahi ki biz ondan sonra Süper Kupa aldık, lige gol yemeden başladık ama yirmi bir ay sıkışmış bir enerji var. Bence o biraz boşalsın, rahatlasınlar. Ben bunlara saygı gösteriyorum. Belki oradan çok bilmiyorum, farkında değilim ama cebimize koyacağımız bir şeyler de olabilir. Benim ve ekibimin, Trabzonspor'un, oyuncuların <clears throat> yolu uzun bir yol. Biz sadece oyun, oyuncu, sahanın içi, kulüp organizasyonu, yurt dışında prestij, Avrupa standartlarında daha iyisini nasıl yapabiliriz'i çalışıyoruz. Yapabilecek bir şehir var, yapabilecek bir kulüp var, bir kapasite var. Bizim amacımız bu. Günlük anlık sonuçlarla ektiklerimizi bir anda yıkıp atamayız. Onun için e, benim yolum uzun, e, oyuncuların da öyle. Eleştiri yirmi bir ay çünkü çok her şey arkaya gitti. Onun için bu e, biraz sıkışmış enerji boşalsın. Ondan sonra tekrar dengeleriz. Biz iyi bir takımız. Özellikle Kasım ayından sonra çok daha iyi işler yapacağız. Teşekkür ederim.